Herkese yeniden merhaba. Geçen sohbetimizde 9. yüzyılın o müthiş yaratıcılık patlamasını konuşmuştuk. Hani bilimin artık aman bu bilgiyi koruyalım evresinden çıkıp
Evet.
acaba daha iyisini yapabilir miyiz, hatta nerede hata var diye sormaya başladığı o cüretkar dönemi.
Kesinlikle. O dönem adeta devlerin omuzlarına çıkıp daha uzağa görme cüretiydi. Antik Yunan'ın devlerine saygıyla ama korkusuzca meydan okuyan bir kuşağın doğuşuydu resmen.
İşte bugün o cüretin artık olgunlaştığı, o minik filizlerin devasa ağaçlara dönüştüğü 10. ve 11. yüzyıllara gidiyoruz.
Hah, işte orası bambaşka bir seviye.
Artık sadece meydan okumakla kalmayıp tamamen yeni bilimsel disiplinler kuran, yüzlerce yıl Avrupa'yı etkileyecek devasa ansiklopediler yazan ve optik gibi bir alanı baştan yaratan isimlerle tanışacağız.
Kendi başına bir bilim dalı haline gelmesi ya da İbn el-Haysem'in modern deneysel fiziğin temellerini atması, kelimenin tam anlamıyla bir zirve dönemini masaya yatıracağız.
Bilim ve tarihle dolu bu yolculuklar ilginizi çekiyorsa, bu serüvenin devamını kaçırmamak için düşüncelerinizi, sizi en çok şaşırtan noktaları yorumlarda paylaşmanız bize gerçekten büyük bir ilham veriyor.
Kesinlikle.
Beğenileriniz ve desteğinizle bu yolculuğu birlikte daha keyifli hale getirebiliriz. Hazırsanız başlayalım.
Peki 10. yüzyıla geldiğimizde sahnede ne gibi bir değişiklik görüyoruz? Artık mevcut bilgiyi test etme aşaması tamamlandı diyelim. Sırada ne var?
Sırada o bilgiyi alıp tamamen yeni ve daha önce var olmayan sistemler kurma evresi var. Bunun en çarpıcı örneği de trigonometri.
O zamana kadar astronomların kullandığı bir hesaplama aracıydı sadece. Ama El-Battani gibi isimler ve özellikle Ebu'l-Vafa el-Buzcani gibi dehalar sayesinde artık kendi başına bir bilim dalı haline geliyor.
Yani bir nevi marangozun kullandığı bir aletin başlı başına bir mühendislik harikasına dönüşmesi gibi bir şey mi bu?
Mükemmel bir benzetme, aynen öyle. Şu anlama geliyor, Buzcani küresel trigonometri için yepyeni ve çok daha pratik yöntemler geliştiriyor. Hatta kaynaklara göre tanjant fonksiyonunu ilk sistematik kullananlardan biri de bu dönemin bilgini El-Mervezi.
Peki bu ne işe yarıyor pratikte?
Bunlar gök cisimlerinin hareketlerini çok daha hassas hesaplamayı sağlayan devrimci adımlar. Yani gökyüzünün haritasını çok daha net çıkarıyorsunuz.
Anladım. Bu sistem kurma tutkusu sadece matematikte miydi? Mesela tıp alanında durum neydi?
Tıp alanında durum daha da etkileyici. Karşımızda ilk kapsamlı sistematik tıp ansiklopedileri var. Mesela Ali bin Abbas el-Mecusi'nin Kitap el-Kamili yani Kraliyet Kitabı.
Evet.
10. yüzyılın en önemli eserlerinden biri.
Ama sanırım bu dönemin asıl yıldızı başka bir isimdir mi? Kaynaklarda adı geçen Ez-Zehravi.
Kesinlikle. Ez-Zehravi yani Avrupa'da bilinen adıyla Abulkasis tek başına bir ekol. 30 ciltlik dev eseri Et-Tasrif'i yazıyor.
30 cilt mi?
30 cilt ve bu eserin en sarsıcı yanı cerrahiye ayırdığı devasa bölüm. İçinde 200'den fazla cerrahi aletin çizimi ve nasıl kullanılacağının tarifi var.
İnanılmaz.
Bu kitap Avrupa'da 500 yıl boyunca temel cerrahi ders kitabı olarak okutuldu.
10. yüzyılda 30 ciltlik bir cerrahi ansiklopedisi, bu o medeniyetin kendine olan güvenini ve ulaştığı bilgi birikimini inanılmaz bir şekilde özetliyor aslında.
Kesinlikle ve bu özgüven yeni bir alan daha doğuruyor. Bilim tarihçiliği. Artık sadece bilim yapmakla kalmıyorlar.
Kendi tarihlerini de yazıyorlar.
Aynen öyle, bilimin tarihini de yazıyorlar. İbn el-Nedim'in o dönemde bilinen tüm kitapları listelediği meşhur El Fihristi veya İbn Cülcül'ün hekimlerin hayatını anlattığı eseri.
Hı hı.
Bir medeniyetin kendi entelektüel geçmişi üzerine düşündüğünün en net kanıtıdır bu.
Peki 10. yüzyıl sistemleri kurdu, her şeyi derledi, toparladı. Peki 11. yüzyıl bu mirası nereye taşıdı? Kaynak bu dönemi zirve olarak tanımlıyor. Sahnede iki dev isim var. El-Biruni ve İbni el-Heysem.
Zirve tanımı kesinlikle abartı değil. El-Biruni ile başlayalım. Gerçek bir dahi sadece bir dağın yüksekliğini ve ufuk açısını kullanarak dünyanın çevresini bugünkü değere şaşırtıcı derecede yakın bir hassasiyetle hesaplıyor.
Evet, bu inanılmaz bir şey.
Üstelik bunu yaparken yepyeni bir trigonometrik metot geliştiriyor.
Bu sadece teorik bir başarı değil anladığım kadarıyla.
Hiç değil. El-Biruni'nin asıl dehası deneysel yönünde. Farklı metallerin ve değerli taşların özgül ağırlıklarını o kadar hassas ölçüyor ki, bu deneylerdeki titizliği modern bilimin yöntemleriyle birebir örtüşüyor.
Ve işte burada sanırım işlerin gerçekten ilginçleştiği yere İbni el-Haysem'e, yani Batı'nın tanıdığı adıyla Alhazen'e geliyoruz.
Heh.
Bütün paradigmayı değiştiren bir şey yapıyor.
Tam olarak öyle. O güne kadar binlerce yıldır kabul gören Yunan teorisine göre görme olayı gözden çıkan ışınların nesnelere çarpmasıyla gerçekleşiyordu. Emisyon teorisi deniyor buna.
Yani gözlerimizi birer el feneri gibi kullanıp etrafı taradığımızı düşünüyorlardı. Kulağa çok garip geliyor şimdi düşününce.
İbn el-Heysem de bunun mantıksız olduğunu söylüyor ve bunu kanıtlamak için deneyler yapıyor.
Işığın göze geldiğinde göz bebeğinin küçüldüğünü gözlemliyor ve diyor ki, hayır, tam tersi.
Tam tersi.
Görme, nesnelerden yansıyan ışığın gözümüze girmesiyle olur. Bu intromisyon teorisi, yani modern optiğin temelidir.
Yani gözlerimiz el feneri değil birer kamera gibi çalışıyor. Bu inanılmaz bir zihinsel sıçrama.
Hem de nasıl? Ve bunu kanıtlamak için kamera obscura, yani karanlık odayı kullanıyor, ışığın düz bir çizgide yayıldığını ve görüntünün nasıl oluştuğunu deneysel olarak gösteriyor. Kaynakta alıntılanan araştırmacı Matthias Schramm'a göre bu sadece optik bilimini değiştirmekle kalmıyor, Aristoteles'in doğa felsefesinden Galileo'yu haber veren matematiksel ve deneysel fiziğe geçişin ilk adımı oluyor.
Peki ya bu dönemin matematiği? Ömer Hayyam'ı daha çok şair olarak tanıyoruz ama o da bu denklemin bir parçası.
Hem de ne kadar önemli bir parçası. Hayyam, o döneme kadar çözülemeyen üçüncü dereceden denklemleri konik kesitler kullanarak geometrik olarak çözmeyi başaran ilk isimlerden biridir.
Bu da ne demek oluyor?
Bu dönemin ulaştığı soyut matematiksel düşüncenin ne kadar ileri bir seviyede olduğunu gösteriyor. Cebirle geometriyi birleştirip yepyeni bir çözüm üretiyor.
Vay canına, 10. ve 11. yüzyıllarda adeta bir bilimsel rönesans yaşanmış. Trigonometrinin kendi ayakları üzerinde durmasından devasa tıp külliyatlarına ve görme eylemini baştan tanımlayan deneysel fiziğin doğuşuna gerçekten baş döndürücü bir 200 yıl.
Kesinlikle. Bu dönemde atılan temeller sadece İslam dünyasının değil, sonrasında Avrupa'da yeşerecek olan bilimin de mayasını oluşturdu. Bu birbirinden kopuk deha anları değil, sürekli ve birikimli bir ilerlemenin en parlak kanıtıydı.
Bugünkü yolculuğumuzu burada tamamlarken, kullandığımız kaynak olan Fuat Sezgin'in İslam'da Bilim ve Teknik eserinin giriş bölümünde 20. sayfadaki 4. 10. yüzyıl başlığından başladık ve 34.
Evet.
sayfanın başındaki 6. 12. yüzyıl başlığına kadar olan kısmı inceledik.
Bir sonraki buluşmamızda 12. yüzyıla geçeceğiz. Yani bilginin artık Endülüs ve Sicilya üzerinden Avrupa'ya yoğun bir şekilde akmaya başladığı, El Cezeri gibi mühendislik dehalarının bugünün robot teknolojisini andıran inanılmaz otomatlar tasarladığı çok hareketli bir döneme.
O da çok heyecanlı olacak.
Hem de nasıl?
Bu keyifli sohbette bize katıldığınız için teşekkürler. Bilim ve tarih merakınızı her zaman canlı tutun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.